Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan tarot kartlarımı hazırladım. Şimdi sevgili yay burçları için bu ayla ilgili aşk, sağlık, kariyer, aklımdaki kişi, bebek gibi konularda açılımlarda bulunacağım. Bakalım neler çıkacak. Eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız enerjisel olarak çektiğinizi düşünüyorum. Bu konularla ilgili bir cevap alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Hani böyle çok fazla birini düşündüğümüzde bir anda karşımıza çıkar ya, belki de bu video bir anda karşınıza çıkmıştır diye düşünüyorum. Enerjisel olarak çektiğinizi. E, ikili tarot falları, kahve falları, yüzlerce videom var kanalımda. Girip onlardan bir tanesinde herhangi bir şey için niyet edip izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa bu arada abone olursanız çok sevinirim ve gerçekten videolarımı beğeniyorsanız beğene basarak beni destekleyebilirsiniz. Bakalım e, sevgili yay burçlarının, e, burçlar arasında en iyimser e, burç yay burcudur. Gerçekten e, kalpleri çok temizdir. O yüzden de dünyada hep, hep söylüyorum videolarımda sosyal yardımlaşma kuruluşlarına en çok yay burçları çalışırmış. E, çünkü iyilik yapmayı seven insanlar diye geçerler. Şimdi ben sevgili yay burçlarının e, ilk önce aşk hayatı ile ilgili karıştıracağım ve seçeceğim kartlarını. Bakalım aşk hayatınızla ilgili neler çıkacak. Şöyle hemen kartlarınızı seçiyorum. Aşk hayatı ile ilgili mücadele ettiğiniz bir konu varsa, diyelim ki birini hayatınıza almak istiyorsunuz ve gerçekten de bu kişiyle hani böyle olur mu olmaz mı düşünüyorsunuz vesaire. E, mücadele ederseniz eğer, e, yani o ortamı oluşturursanız görüşmek, konuşmak, bir araya gelmek, zaferi kazanacakmışsınız gibi bir e, kart çıktı. Yani ya da bir sorununuz var, ben bu sorunu çözmek istiyorum diyorsanız, sorunu çözmek için mücadele ederseniz bu sorunları çözecekmişsiniz gibi. İşte hayatınıza al, almadıysanız henüz o kişiyi almak için bir adım atarsanız, belki de diyeceksiniz ki hayatımda biri yok, adım atabileceğim biriyle de karşılaşmadım. O zaman bu, bu mücadele kartı aslında şeyi de biraz e, söylüyor. Yani e, sosyalleşmek gerekiyor, gezmek, dolaşmak, durduğunuzda, kapalı kapılar ardında oturduğunuzda, yani ortamlara girmediğinizde aslında hayat arkadaşınızla ya da biriyle tanışma şansınız da yok. Biraz böyle e, sizin bu ay içerisinde hareketlenmeniz gerekiyor diyor kartlar ve e, ilişkinizi toparlamak ya da hayatınıza birini almak konusunda mücadele ederseniz, bir adım atarsanız bu ayın kazananısınız. Böyle hani zafer, mutluluk, heyecan sizin olacak. Sorunlarınız varsa bunları çözebilirsiniz diyor. Ve gerçekten güzel bir başlangıç ya da güzel bir haber gelecek diyor kartlarda. Yani kişiye göre değişir. Partnerinizden güzel bir haber alabilirsiniz. Hayatınıza yeni birinin olacağı ile ilgili haber de olabilir bu. İnşallah sizin için en hayırlısı olur. Şimdi kartlarımızı sağlıkla ilgili karıştırıyorum. Bakalım e, sevgili yay burçlarının sağlık hayatı ile ilgili neler çıkacak. Hemen kartlarınızı seçiyorum.
Sağlıkla ilgili kısmetli bir dönemde olacaksınız ki aileden ya da yakın çevrenizde rahatsızlığı olan biri varsa ona destek olabilirsiniz. Ya da sizin bir rahatsızlığınız varsa biri size bir konuda destek olacak. Ama sağlık konusunda şanslı bir aydasınız. Psikolojik olarak kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Ee, eğer ki diyete, spora başlarsanız bu ay içerisinde biraz daha hızlı verebilirsiniz. Ancak dikkat etmezseniz eğer işte kilolarınız artabilir çok hızlı. Hani bu dikkat etmediğiniz konularda da bir kısıtlama yaşanacak sanki. Hani diyeceksiniz ki evet dikkat edersek evet zayıflarız falan ama bazen hani böyle rayında gittiği günler olur ama bazen böyle aniden şiddetlenir bazı şeyler. Ee, biraz dikkat ederseniz e, zorluk yaşayabilirsiniz ama onun haricinde böyle bir şanslı bir ay. Bu, bu ay daha şanslı gibi. Sağlık konusunda eğer problemi olan bir yay burcuysanız birinden de destek alacağınızı söylüyor kartlar. İnşallah öyle bir durum yoktur ama tabii ki de sağlıkla ilgili bir sorun olduğunda hep sevdiklerimizi yanımızda görmek isteriz. İnşallah da yalnız kalmayın zaten. Şimdi kartlarımızı finansal ve maddi konularla ilgili karıştırıyorum. Bakalım finansal ve maddi konularda kartlarınızda neler çıkacak? Aşk kadar, sağlık kadar günümüzde e, finansal durumlar da çok önemli. Bakın burada hep e, kart, oo, arka arkaya uyarı kartları çıktı. Diyor ki kartlar kesinlikle ve kesinlikle e, yatırım yapıyorsa, yapmak istiyorsanız bu ay içerisinde iki üç kere düşünün. Harcamalarınıza muhakkak muhakkak yani böyle bir sınır getirin, dikkatli olun. Uyarı kartları, paranıza dikkat edin, kaybetmemeye çalışın. Ee, üzülebilirsiniz. Üzül, eğer ki dikkat etmezseniz kaybedebilirsiniz. Çünkü hani bu ay böyle biraz daha e, gelirinizden çok gider yapma durumunuz oluşabilir. Ama eğer dikkat ederseniz de güçlü bir kart çıktı, kazanacaksınız. Ee, bazı aylar dediğim gibi hani deminki gibi çıktı biraz böyle hani e, biraz daha bilinçli hareket edilmesi gereken bir ay galiba bu <laughs> hemen hemen her konunuzda. E, sal, şey parayla ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Borçlarınızı ödeme konusunda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Biraz daha dikkatli hareket ederseniz de ayın sonuna doğru rahatlayacaksınız. Hani uyarı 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 demiş kartlar ama uyarıları dikkate alırsanız da bu ayı böyle güçlü bitireceksiniz. Son anda böyle bir, bir şey değişecek bence döngü. İnşallah da öyle olsun. Şimdi kartlarımızı aile hayatınızla ilgili karıştırıyorum. Bakalım aile hayatınızla ilgili kartlarınızda neler çıkacak? Hemen kartlarımızı seçelim. Aile hayatıyla ilgili güzel bir haber alacaksınız. Ailede üzülen veya kırılan biri varsa bu kişi aşk hayatıyla ilgili e, ilişkisinde bir problem yaşamış biri büyük ihtimalle. İlişkilerinde problem yaşayan ve üzülen birine güzel bir haber gelecek. Bu siz ya da aileden başka biri olabilir. E, bu kişiyle ilgili sonra arkadan da bir güzel bir gelişme olacak. Yani bir evlilik, söz, nişan, bir bebek, bir ev alma, bir şey kutlayacak. Yeni bir işe girme, bu kişiyle ilgili de bir kutlama çıkmış. Siz ya da aileden artık biriyle ilgili birinin de bir sıkıntısı var. O konuyla ilgili gelişme olacak. O sıkıntısı olan konuyla ilgili. Bu ay ailede dengeler biraz daha böyle e, duru, normal bir dengede olacak. Hani böyle ne çok kötü bir ay ne çok mükemmel bir ay, dengeli olan, hani böyle tek düze, problemsiz en azından bir ay gibi. Sadece bir kutlama, bir haber var. İnşallah güzel bir haber alırsınız. Şimdi kartlarımızı hemen e, iş ve kariyerle ilgili karıştırıyorum. Eğer ki ben çalışmıyorum derseniz e, ailenizde, etrafınızda çalışan birine niyet edebilirsiniz. Eşinize niyet edebilirsiniz. Çalışıyorsa eğer. Hemen bakalım işiyle ve kariyeriyle ilgili kartlarımızda neler çıkacak. Kartlar hep güzel kartlar çıktı. Mücadeleyi kazanan, iş arıyorsa bulacak. E, kariyerinde hırslı ve çalışan biri ise kariyerinde bir adım atacak, yükselecek. Beklenen haberler, beklenen müjdeli haberler, güç, savaşı kazanan biri var. Yani her türlü bu ayın kazananı gibi çıkmış. İnşallah öyle olursunuz. Hani bu ayın kazananı siz olun. İş ve kariyer anlamında güçlü bir ay olacak sizin için. İş arıyorsanız da güzel bir haber kapıda gibi çıktı. İnşallah öyle olur. Ee, şimdi kartlarımızı bebek isteyenlerle ilgili karıştırmak istiyorum. Eğer ki ben bebek istemiyorum derseniz de e, aileden, yakın çevrenizden bebek isteyen birine de niyet edebilirsiniz bu kartları. Bakalım bebek isteyenlerle ilgili kartlarımızda neler çıkacak. Şimdi bakın burada bir e, bekleyiş var. Küçük bir sorunu olan biri var. Burada bebek haberi var. Müjdeli bir haber gelecek ama bekliyor. Yani zamanını bekliyor. Belki bu aydan sonra bir bebek var gizlenmiş. Bu haber ilerleyen aylarda gelebilir gibi ama aslında güçlü kartlar. Küçük bir sorun var. Belki bu ayı atlatmak gerekebilir. Yine de inşallah en hayırlı zamanda Allah sağlıklı evlatlar nasip etsin diyelim. Hayırlı evlatlar. Şimdi kartlarımızı e, aklınızdan bir kişi tutun. Ben onun için seçeyim. Aklınızdaki kişi hem partneriniz, iki tane geldi. İkisini de hiç bölmeyeyim, ayırmayayım, alayım. Hem partnerinizmiş gibi hem eşiniz, çocuğunuz, bir arkadaşınızmış gibi iki şekilde yorumlayacağım. Aklınızdan bir kişiyi tutun. Şimdi hemen aklınızdaki kişiyle ilgili partnerinizse eğer bu hayatınızın kaderi, kaderinizin bir parçası insan. Yani hani hayatınıza biri girdi, girecek. Bu kişi hayatınızda sizin partneriniz. Yani böyle uzun soluklu bir ilişkinin partneri, bir aile, bir yuva kartı çıktı. Bu kişiyle birlikte değilseniz yuva kurabilirsiniz. Birlikteyseniz çocuk sahibi olabilirsiniz. Birlikteyseniz çocuklarınız da varsa daha güzel bir yuva olabilir.
E, bu kişiyle ilgili e, güzel bir haber gelecek size. E, bu ilişkide de böyle güçlü bir e, partnere dönüşeceksiniz. Güçlü bir e, taraf olacaksınız. Yani böyle kartlar hepsi arka arkaya çok güzel çıktı. Hayatınızdaysa bile bu kişi e, güzel gelişmeler olacak, güzel haberler olacak ama hayatınızda değilse bu kişi ciddi anlamda hayatınıza girecek. Yani pardon, bir de e, şey olarak yorumlayalım. Aklınızdaki kişiyi bir arkadaşınız, kardeşiniz, e, çocuklarınızdan biri gibi niyet ettiyseniz de e, bu kişinin aile hayatında güzel gelişmeler olacak. Eğer ki evli değilse yuva kurmayı düşünecek bu kişi. E, evliyse çocuk sahibi olmayı düşünebilir. E, ailesiyle birlikte yol aldığı ve karar verdiği güzel gelişmeler olacak. Kaderinde zaten ailesiyle ilgili güzellikler yaşayacak. Yine burada bir haberi var. İşle ilgili ya da çocuk haberi, bir haber alacak ve çok mutlu olacak. Yani böyle bu ay içerisinde hep onu güzel haberler bekliyor ama bu haberlerin yarısı da ailesiyle ilgili. Dediğim gibi bir yuva kurmak, ailesiyle, çocuklarıyla ilgili bir haber, bir bebek haberi gibi ailesinden kaynaklı güzel haberler alacak ve bu ay onu mutlu eden güçlü bir ay olarak geçirecek diyebiliriz. Kartları hepsi de çok güzel çıktı. Yay burçlarında e, tüm açılımlarını yaptık. Diliyorum o güzel kalbinizin e, istediği her şeyi yaşayabildiğiniz sağlıklı, mutlu, huzurlu, aşk dolu bir ay geçirirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.